Ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sayı çöreği yapacağız. Burada 200 milimlik klasik su bardakları ile 6 su bardağı suyumuz, 2 kilo unumuz, yarım paket yaş mayamız ve tepeleme olmayacak şekilde bir yemek kaşığı tuzumuz var. Şimdi bunları ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Suyumuzu yavaş yavaş ekliyoruz içerisine. Mayamızı iyice eritiyoruz. Şimdi hamurumuzu yoğuruyoruz. Kıvamı çok sert de olmayacak, çok yumuşak da olmayacak. Şimdi biz yoğurduk arkadaşlar. Bu şekilde olması gerekiyor. Çöreğinizin yumuşak olmasını istiyorsanız bu şekilde olması gerekiyor kıvamının. Bizim kalan suyumuz bu. Biz kontrollü bir şekilde ekledik. Püf noktası olarak da suyun ılık olması gerekiyor. Arkadaşlar biz malzemelerini hazırlayana kadar bunun da 10 dakika dinlenmesi gerekiyor. Şimdi üstünü kapatıp 10 dakika dinlendireceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda hamurumuz 10 dakika dinlendi. Biz arkadaşlar 200 gram tereyağıya bir su bardağı sıvı yağ ekledik. Şimdi mandalina büyüklüğünde bezeler haline aldırıyoruz. Büyüklüğünde bezeler haline getiriyoruz. Biz dörderli yapacağımız için eşit şekilde dörderli şekilde bezeler haline getirdik. Şimdi bezelerimiz kurumaması için üzerine temiz bezler örtüyoruz. Bu şekilde. Biz siz sıkılmayın diye bir tanesini gösterip gerisini kendimiz yapacağız. Bu şekilde açıyoruz şimdi. Yapışmaması için un serpiştiriyoruz üzerine. Bu şekilde yoğurmaya, açmaya devam ediyoruz. Ne kadar çok açarsak o kadar tel tel ve ince olur hamurumuz. Arkadaşlar hamurumuz oldu. Şimdi her katmanına yağ gezdiriyoruz ve sürüyoruz fırça yardımıyla. Şimdi ara katını yağladık. Şimdi üstüne bir kat daha gezdirip üstüne yağlamaya devam edeceğiz. Bu şekilde üzerine her tarafına yağ gelecek şekilde. İkinci katman hamurunu şimdi üzerine sürüyoruz ve şimdi yağlamaya başlıyoruz. Şimdi ikinci katmanımızın üzerini yağladık. Şimdi üçüncü hamuru üzerine seriyoruz. Üçüncü katımızı da yağladık. Şimdi sonuncu katımızı seriyoruz. İşte bu şekilde seriyoruz üzerine. Ve son katmanımızın üzerinde yağımızı yayıyoruz. Hamurumuzu biraz çekiştiriyoruz genişletmek için. Arkadaşlar görebilirsiniz şu anda hamurumuz masamızın üzerini tamamen kapladı.
Evet arkadaşlar, şu anda açtık. Çekiştire çekiştire sarıyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda sardık. Şimdi doluyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde bütün bezelerimizi tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda biz öbür hamurlarımızı da yapıyoruz. Elimizle kenarlarını inceltelim hamurlarımızın. Evet arkadaşlar, hamurumuzu çekiştire çekiştire inceltelim. Evet arkadaşlar, şu anda hamurumuzun üzerine yağımızı sürüyoruz. Evet arkadaşlar, iyice yağın her tarafına geldiğinden emin olalım. İyice çekiştire çekiştire rulo haline getiriyoruz. Uzata uzata, çekiştire çekiştire. Aynı oklavayla açmış gibi hamurumuzu birazcık inceltiyoruz arkadaşlar. Şimdi doluyoruz. Evet arkadaşlar. Bütün hamurlarımız. Evet arkadaşlar, şu anda çöreklerimiz bitti. En az 3-4 saat dinlendirelim buzdolabında. Ama bir geceden yaparsanız daha iyi sonuç alırsınız. Streç veya bir poşetle üzerini kapatalım. Evet arkadaşlar, şu anda buzdolabına koyduk. Arkadaşlar, bir 4 saat boyunca hamurumuzu dinlendirdik. Şu anda açıyoruz.
Kabardılar. Çöreğimizi güzelce açıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda tepsimizi içine yerleştirdik. Şimdi yumurtasını sürüyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda şekil veriyoruz çatalla çöreğimize. Evet arkadaşlar, önceden ısınmış 220 derecelik fırında kıpkırmızı kızarana kadar pişiriyorum. Evet arkadaşlar, şu anda çöreğimiz pişiyor. Evet arkadaşlar, şu anda çöreğimiz bitti. Kızardı, nar gibi kızardı. Evet arkadaşlar, deneyen ve deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim.